Dinamitlerle patlatılan kayanın yavaş çekimdeki görüntüleri kameraya böyle yansıdı. Görevliler ilk olarak yapacakları çalışmayı görüntülemesi için kayayı gören bir yere kamera yerleştiriyor. Ardından verilen komutla ard arda patlamaya başlayan dinamitler ortaya ilginç görüntüler çıkarıyor. Sert kaya kütlelerini bir anda adeta tuz buz eden patlayıcıların ne kadar güçlü olduğu da gözler önüne seriliyor.